Değerli arkadaşlar, haydi gelin birlikte bir çift numara yapalım. Çift numara parkurunu birlikte çalışalım. Şimdi değerli arkadaşlar, burada her koşulda sağdan dönüyoruz. O yüzden diğer taraf ters yön. Oradan dönemeyeceğime göre sağa doğru yaklaşıyorum. Sağa dar dönüş yapmak zorundayım ama arkadaşlar buraya park yapmışlar sağ olsunlar. Aynamı kontrol ettim. Sola doğru kendimi atıyorum. Burada ilk fırsatta kendimi en sola atmam gerekiyor. Neden? Ben birazdan sola doğru bir geçiş yapacağım. Arabalarla değerli arkadaşlar takip mesafemiz en son tekeri gördüğüm kadar. Çok fazla yaklaşmayın. Evet. Burada da baktınız böyle, şimdi benim aracım, şu an kullandığım araç otomatik. Manuelsiniz, böyle duruyorsun. Her durduğunda lütfen beyninden önce geçir, sonra hareket et. Tamam mı? Yavaş yavaş tatlış tatlış ilerliyoruz. Evet. Şimdi ben tali yoldan ana yola geçeceğim. Dolayısıyla kontrollü olmak durumundayım. Arkadaşımı beni kör noktaya aldı. O yüzden onu bekliyorum. Şöyle yapayım. Şuradaki yolu açayım ben. Kendimi güvende aldığım an sinyalim kapandı. Tekrar açtım. Dediğim gibi çift numara yapıyorum. O yüzden hala düz bir şekilde ilerliyorum. Güneş de yüzümüze yüzümüze vuruyor. Arkadaşlar akşam güneşi kime vuruyordu? <laughs> Yüzüme yüzüme vuruyor yahu. Evet, gidiyoruz. Şimdi kavşağa yaklaştım. Hızımı kesiyorum. Ayağımı gazdan kestim. Gaz kesmek yeterli olmazsa da frenle de hızımı desteklerim. Bu kullandığım otomatik araç olduğu için otomatik gibi anlatıyorum. Soldan tam bir dönüş yapacağım. Normalde yol hakkı benim ama sağ olsunlar vermeyecekler. Evet değerli arkadaşlar, şurası geri. Sağ sinyalinizi veriyorsunuz. Geliyorsunuz. Burada hedefim ortalı girmek. Ortalı bir şekilde giriyorum. Neden? Ortalı bir şekilde girersem hiçbir sorun yapmadan geri geri giderim. Direksiyonuma dokunmak bile zorunda kalmam. Şimdi geriye aldım. Frenimi bıraktım. Sağ sinyalim kapı açık olmak zorunda değil. Ben gazdan ayağımı çekti, şey frenden ayağımı çektiğimde arabam geri geri gidiyor. Biraz hızlı gitmek istiyorum anlattığım için. Siz e, lütfen hız kullanmayın. Yavaş yavaş gidin. Şu an sadece parkur tanıtımı yapıyorum. O yüzden detaylı bir anlatım yapmayacağım.
Tamam, geldik. Şimdi sol sinyalimi verdim. İleri vitesimi verdim. Sol sinyalin mahiyeti arkadaşlar. Ben kalkıyorum e, mesajı vermek. Yani sola geçiyorum mesajı değil. O yüzden önünüz boş olsa sola doğru gitmeseniz dahi sol sinyali vermek zorundasınız. Şu an detaylı bir anlatım yapmayacağım. Dediğim gibi sadece yol tarifi amaçlı bir video bu. Sağ sinyalimi verdim. Sağa dar dönüyorum. Çift numarada ne yaptık? Önce yirmi beş metre gerimizi yaptık. Sağdan gidiyorum. Hemen ilk fırsatta kendimi orta şeride atıyorum arkadaşlar. Şimdi hocam ben nereye kadar gideceğim? Şöyle beyninizde böyle nesneleri kodlayın arkadaşlar. Sadece yollar, yollar hep aynı ama nesneler farklı farklı. Yani çevredeki işte evler farklı, ağaçlar farklı. Ne bileyim bir farklı olan, size farklı gelen bir nesneyi kendinize kodlama yapın. Şimdi ben U dönüşüne gideceğim. U dönüşüne gidebilmem için öncelikle hala düz bir şekilde ilerlemem gerekiyor. Kavşaktan dönenin yol hakkı ama şu an bana izin verdiler. Beni öğrenci sanıyorlar galiba. <laughs> Yaşasın. Şimdi ilk fırsatta ben burada kendimi sola atmayı e, atmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü sağda çok saçma sapan parklar var. Boşu boşuna kendimi sıkıştırmama gerek yok değil mi arkadaşlar? Kasis var, hızımı düşürdüm ve devam ediyorum. Şimdi bakın sol tarafa bakın, solda bakın paralel park var, görüyor musunuz? Geniş bakmayı öğrenin arkadaşlar. Şimdi paralel parkı geçeceğim. U dönüşüne gitmek için paralel parktaki kavşağa da geçiyorum. Bir kavşak geçtim zaten. İkinci kavşağa geçiyorum. Üçüncü kavşağın tam karşısında, yanında daha doğrusu. Burada sinyal vermeme şu an gerek yok. Neden? Çünkü sol şeritten kendimi bağlayacağım. Ben ilerideki kavşaktan soldan e, devam etmek istediğimden. Bakın burada tır var. Yani tır olduğu için orta şeritten bağlansaydım eğer sıkıntıya düşerdim. Devam ediyorum böylece. Bakın şurada e, halk ekmeği olan yer var ya, yazıyor. Bakın şu tarafta. Oradan kendime belirgeç belirliyorum. Buradaki kavşaktan soldan düz bir şekilde ilerliyorum. U dönüşüne gidiyorum. Evet. <laughs> Size anlatmak için yavaş sürdüğümde korna yedim. Tacizciler. Biraz hızlanayım. Evet değerli arkadaşlar. Şimdi sağımda araba var, solumda araba var. Kontrollü bir geçiş yapıyorum. Tatlış bir kasis diyeceğim ama tatlış değil bu kasis. Çok kaba kasisler koymuşlar.
Şimdi benim buradaki belirgeçim, e, burada bir hiçbir yerde olmayan bence çok güzel bir çıta yapmışlar. Gökkuşağı çitleri. O gökkuşağı çitlerinin oradan sola döneceğiz. Sol sinyalimi veriyorum. Şu fırını gördüğüm zaman, bakın sağda bir fırın var, Emin Fırın. Hemen sol sinyalimi verdim. Aa, çıtalar var burada. Bakın gökkuşağı çıtalarım. Onları gördüğüm zaman sola geniş alıyorum ve dönüyorum. Evet. Şimdi U dönüşü e, hızlıdan yapayım yine. Normalde yapmayacaktım. Ama yine gösterim amaçlı yapayım. Ortalı bir şekilde girdim. Çok detay anlatmayacağım arkadaşlar. Bunları ayrı bir zamanda yine anlatacağım. Şuradaki çizgi kayboldu. Gaz vermiyorum. Kaybolduğu an hemen sola çeviriyorum. Sol aynam kaldırımın üstüne çıkıyor gibi oldu. Vitesimi geri veriyorum. Tam sağ yapıyorum direksiyonumu. Geri geri geliyorum. Nereye kadar? Soldaki dübacık direksiyonuma eşitliyorum seni. Eşitledim. Tam sol verdim. Sol sinyalimi kesinlikle verdim. İleri vitese verdim. Ve çıkıyorum. Hocalarımı alacağım. Şurada durdum. Hocalarımı aldım. Bir buçuk turumu verdim. Sol sinyalimi verdim. Gidiyorum. Değerli arkadaşlar, burada zaten başka çıkış yok. Her türlü tek numarada olsanız, çift numarada olsanız sağa gideceksiniz. Sağa doğru gidiyorum. Hiç öyle bakma bana. Yaya geçidi değil, sana yol <laughs> vermeyeceğim. Evet. Sağa dar dönüyorum değerli arkadaşlar. Bisiklet de önüme çıktı. Ne yapacağım? Tedirgin olmuyorum. Kontrol ediyorum yolumu. Şöyle gidiyorum. Solum müsait, o yüzden hafif sola kaydım ben. Birazcık ucundan ucundan. Kasis var. Dikkat ediyorum. Kedicik yaya geçidinden geçiyor. Hadi geç. Kedi bile yaya geçidini kullanıyor arkadaşlar. Daha ne olsun, daha ne olsun yani. Akıllı kedim benim. Aferin sana. Şimdi değerli arkadaşlar, çift numara yaptığımdan ben şimdi L Park'a gitmem lazım. Sağda paralel park var. Soldan da L Park'a giderim. Hemen soldan L Park'ıma gidiyorum. Sinyalimi verdim. Hızımı kesiyorum. Kavşak burası, kontrollü. Ben bak ne diyor burada? Yol ver tabelası var. Kontrollü geçmem gerekiyor. Kontrollü geç diyor. Burası kavşak diyor. Göbek diyor. Artık Bursalılar ne diyordu? Baba. <laughs> Bursalılar şey der. Babadan dön, babadan. Orta şeritten devam ediyorum. Kendimi yola attım. Gidiyoruz kızlar.
Değerli öğrenciler diyeyim. Şimdi kızlar deyince diğer öğrencilerim bana kızıyor. Erkek <laughs> öğrencilerim de var. Onlar bu sefer hocam sadece kızlarla eğitim veriyorsunuz sanıyorlar diyorlar. Ee, özel dersleri sadece kızlarla e, evet alıyorum ama diğer öğrencilerim erkek de olabiliyor. Tabii tercihim ben. <laughs> Şimdi buradan da gidiyorum. Değerli arkadaşlar. Bakın şurada bir kavşak var yine. E, cami var sağımda. Hemen buradan belirgeç belirledim. Solumda e, kendime A yüz biri belirgeç belirleyebilirim. Buradan dönüş yapmam gerekiyor. Sağa dar dönüyorum arkadaşlar. Bunu ezber yapın. Sağ dar, sola geniş, bu bir trafik kuralı. Lütfen kurallara uyalım. Uymayanları uyaralım. Evet. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Biraz gaz yaptım. Yapacak bir şey yok. Sıkıldım. <laughs> Şimdi değerli arkadaşlar, ne yapacağım? Sağ sinyalimi verdim. Şurada yokuş kalkış yapıyoruz. Tabii otomatik araçlarda yokuş kalkış yaptırmayabiliyorlar ama ben yine de göstereyim size. Durdum. Sol sinyalimi verdim. Hocalar kalk dediler ama ben kendime müsait bulmadığımdan, yolumu müsait bulmadığımdan kalkmadım. Direksiyon benim. Ben ne dersem olur. <laughs> Yani sen ne dersen olur. Şimdi şuradaki kavşaktan U çekeceğim ve L parka gidiyorum. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Hazır mısın? Kavşaktan kontrollü gidiyorum. Arabalar var ama ben hiç telaş etmiyorum çünkü kendime güveniyorum. Ben senin adına düşünüyorum. Bunu unutma. Kendine güven, kendini sev. Sen en güzelini yaparsın. Değerli arkadaşlar, düz bir şekilde ilerliyoruz. L'ye uğramayacağım. Sıra var zaten. Kimseyi şu an diğer öğrencileri zora sokmak istemiyorum. Sadece yol için getirdim sizi, tekrar ediyorum. Şimdi L Park burada, bunu yaptığımızı varsayıyoruz. Çıktık, soldan gidiyoruz. Yolunuzu iyi ezberlerseniz sınavda stresiniz, kaygınız bir tık daha azalacağına emin olabilirsiniz. Gidiyoruz değerli arkadaşlar. Evet. Şimdi şurada bir kavşakçık var. Bu kavşakçık birazcık yokuş aşağı. Azıcık hızımı azaltayım. Şöyle şöyle şöyle. Kontrollü bir şekilde gideyim. Bakın yol ver tabelası var yine. Döner kavşak. Babadan dönüyoruz arkadaşlar. Normalde yol hakkı benim kardeş. Bana yer vermeniz lazım ama burası Türkiye maalesef. Canım ülkemde kimse kural dinlemiyor. Sana korna, bana geçiş. <laughs> E, mümkün mertebe ben acemiyim. Sağ şeritten gitmem gerekiyor. Öyle düşünüyorum. Şu an sizin adınıza düşünüyorum arkadaşlar. Sağdan gideyim ama solda da e, araç var. Sağda da motor var. Yine buradan devam edeyim. Eee...
Şu an çift numaranın sadece paralel parkı kaldı. Paralel parkımı yapacağım ve evet. Buraya uğramıyorum çünkü burası beni U'ya götürüyordu. Ben çift numarayım. U'mu yaptım zaten. Kafamda tikledim onu. U'yu yaptım. Geriye kalan bana sadece bir paralel kaldı. Yol hakkı benim ama hadi hadi adaycık sana izin vereyim. Sürücü adaylarına lütfen değerli arkadaşlar izin verin. Sinyalimi verdim çünkü orta şeritteydim ama arkadaşa yol vermek istedim. Sol şeride geçtim. Aa, çok tatlı bir hocayım ben ya. <laughs> Şaka şaka. Kendimi övmedim, tamam. Tamam tamam. Evet. Böyle geçiyorum. Evet be. Burnumuzu soka soka dedikleri bu olsa gerek ha. Evet. Audi. Şşt. <laughs> Hadi git. Orada yol var, hadi git. Gidebilirsin. Amca ne bakıyorsun? Hadi hadi. Şimdi değerli arkadaşlar, bizim aracımız sedan olduğu için biz soldan devam ediyoruz. Ve sağa doğru geçip parkımızı normalde yapıyoruz. Yine park yapmadan devam ediyorum. Alana gidiyorum. Hadi bakalım. Değerli arkadaşlar, parkurları lütfen ezberlemeye çalışın. Ee, hoca size yardım edecek olsa dahi parkurları ezberlemiş olmanız size olumlu yönde çok fazla etkisi olur. Yani şöyle düşünün, hep beraber şöyle bir kafamızdan geçelim. Bir yemek yapacak olsak kendi mutfağımızda bazen yaptığımız yemeği bildiğimiz için kendi mutfağımızda ne nerede nasıl ee, daha kolay yaparız ve daha güzel yaparız. Ama aynı yemeği bazen başka yere gideriz. Mutfak, mutfağın acemisi olduğumuz için aynı kalitede yapamayabiliriz. O sebepten lütfen, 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 lütfen ne yapıyoruz? Kaliteli yemek yapıyoruz. <laughs> Yani e, parkurları ezberliyoruz. Sağa doğru sinyalimi verdim. Kontrollüyüm. Arkadaşlar şöyle hocalarınız size dedi ki sağa çek, dur. O sırada sağ sinyalinizi yakmazsanız maalesef kalma nedeni. Durdum. Ve sınavım bitti.